Arkadaşlar biliyorsunuz daha önce bir video yayınladım. Superbox'la TürkNet'in karşılaştırmasını yaptım. Eskiden SuperBox vardı bende. Neden? Çünkü VDSL yok diye bulunduğum yerde. ADSL'de kullanmak istemedim malum. ADSL malum çok eski bir teknoloji. Yani bu devirde yeri yok bence. Bazı arkadaşlardan sorular geldi. İşte TurkNet, Türk Telekom'un altyapısını mı kullanıyor? Nedir, ne değildir? Bu konuya ben bildiğim kadarıyla biraz açıklama getirmek istiyorum. O yüzden başlangıç olarak öncelikle şu ekranda paylaştığım grafiğe bir bakalım. Burada VDSL'in, VDSL2'nin nasıl bir altyapısı olduğunu kısaca göreceğiz, tamam mı? Bunlardan bir sürü var tabii ki şeyde, bir ülke içinde ya da bir servis sağlayıcı içinde. Şimdi bakın şurada gördüğünüz gibi bir internet var. Tamam. Bu internet malum işte bütün dünya. Daha sonra burada bir ISP dediğimiz bir şey var. Bu internet servis sağlayıcı. TurkNet bunlardan biri. Tamam mı? Türk Telekom var, Turkcell var vesaire. Tamam mı arkadaşlar? TurkNet bunlardan birisi. Yani buradan neyi görüyoruz? Aslında TürkNet'in <laughs> kendi bir altyapısı var. Tamam mı? Şimdi daha sonra burada DSLAM diye bir şey görüyoruz. Arkadaşlar bu DSLAM nedir? Bu DSLAM VDSL'in ya da ADSL'de de var. En önemli parçalarından birisi. Bu DSLAM dediğimiz aletin bir tarafı fiber. Tamam mı? Yani şurası fiber. Diğer tarafı da şu evimize gelen tarafı. Şurası evimiz arkadaşlar. Şurasını görüyor musunuz? Şurası bizim evimiz. Evimize gelen kısmı da şurası bakır kablo. Bildiğiniz telefon kablosu yani. Tamam mı? ADSL, VDSL aynı şey. Buradaki bu bir bakır kablo. Şimdi peki bu DSLAM dediğimiz cihaz neye benziyor? Ben size bir kısaca şunu bir göstereyim. Bakın. Hiç etrafınızda şu cihazlardan gördünüz mü? Sokağınızda, köşelerde, sokak köşelerinde, yollarda falan. Şimdi bu Türk Telekom'un, bakın üzerine Türk Telekom yazıyor. VDSL kutusu. Peki bunun içinde ne var? Onu da göstereyim size. Onun içinde şöyle bir cihaz var arkadaşlar.
Kullanılan cihaz ZTE marka. Ne olduğu çok önemli değil. Bakın şu kablolarda şu benim söylediğim şu servis sağlayıcıdan gelen fiber kablolar. Şu gördüğünüz şu kartlar var ya, şu aşağıdaki kartlar. Bu kartların arkasında da arkadaşlar bakır kablolar var. Bu bakır kablolar evinize geliyor. Tamam mı? Yani şu kablo. Evinize gelen kablo. Şimdi tekrar şuraya bir bakıyoruz. İnternet. İnternet malum. Yani tek bir bağlantı yok tabii ki burada. Onlarca bağlantı var. Servis sağlayıcıya geliyor. Bir sürü servis sağlayıcı var aynı şekilde. Ondan sonra sizin mahallenizdeki DSLM'e geliyor. Yine bunlardan da yüzlerce var. Ve de evinize gelen bir çift bakır kablo. Bildiğiniz eski telefon kablosu. Oradan neye geliyor? Evinizin odanızın içinde bir tane POTS splitter var. Tamam, normal bir telefon yani. Yani ADSL ile telefonun hatlarını ayırıyor bu. Tamam mı? Şu alet. Ve de bunlardan bir tanesi sizin VDSL modeminize geliyor. Nasıl? Anladık mı? <laughs> Peki buradan sonra ne oluyor? Bu VDSL modeminiz mesela kablosuz laptopunuzla bağlanıyorsunuz. Ya da bir tane IP telefonunuz vardır. Gerçi var mı bilmiyorum ama sonuçta IP televizyonunuz vardır. Eğer kablosuz bağlantısı yoksa onu direkt arkasındaki Ethernet'e bağlayabilirsiniz. Başka cihazlara bağlayabilirsiniz. Ne bileyim işte Network Attached Storage vardır, NAS vardır. Yani diskleriniz vardır. Onları bağlarsınız. Laptopunuzu yine bağlayabilirsiniz. Telefonunuzu bağlıyorsunuz vesaire. Tamam, burası şuradan sonra arkadaşlar şurası evinizin içi. Evinize gelen kablo bakır kablo. Heh. Şimdi soru neydi? Soru şu. TurkNet TTNet'in altyapısını mı kullanıyor? Arkadaşlar tabii ki öyle. Yani bu sorulmaması gereken bir soru. Neden diye soracaksanız. Şimdi bizim Türk Telekom dediğimiz şey, Türk Telekom altyapısını koyuyor. Türk Telekom dediğimiz şey ne arkadaşlar? PTT. <laughs> Tamam mı? <laughs> PTT ne zaman kuruldu? Bakın ta fi tarihinde. PTT ta fi tarihinde kuruldu ve de ilk telefon modernleşme diyeyim artık ben size. Böyle otomatik telefonlar falan 1940'larda artık telefon işine girdi diyelim. Aslında daha önceden de var da yani çok eski analog santrallar vardı. Ve 1940'ta işte bakın hat çoklayıcı, bu TDM'den bahsediyor. Tamam, Time Division Multiplex. Haberleşme devreye giriyor ve de gerçek bir telefon hizmeti başlıyor. Şimdi ne oldu peki? Nasıl oldu bu işler? Sokaklara her ev, yani o kadar da her ev değil. Yani şimdi her evde var ama eskiden öyle değildi. Her eve bakır kablo döşendi arkadaşlar. Bu PTT milli bir şirketti.
Tamam. Buraya kadar şeyiz herhalde, değil mi? Yani devlet demiryolları gibi bir şey ya. <laughs> Tamam mı? Ondan sonra ülkenin Haberleşme Bakanlığı'na bağlı bir kuruluş. Tamam mı arkadaşlar? Devlet hastaneleri nasıl? Devletin yani, değil mi? PTT'ydi. PTT'de öyleydi. Daha sonra bir özelleştirme, daha sonra 1985'lerde sanırım Türk Telekom PTT'den ayrıldı. Türk Telekom ayrı olarak hizmet vermeye başladı. Ve de biraz politikaya giriyor ama 2005 yılında AKP Türk Telekom'u zamanında, Demirel zamanındaydı sanırım. 65 milyar dolara satılmayan Türk Telekom'u 6,5 milyar dolara yarısını Araplara sattı arkadaşlar. Ondan sonra kendi Türk Telekom'u ne oldu bir araştırın, okuyun yani. Tamam, biraz acıklı bir hikaye. Bizim milli varlığımız Araplara satıldı. Parasını aldık mı falan filan bir bakın yani. Neyse böyle oldu. Şu an bu hallerdeyiz. Şimdi ne oluyor? Bu sokaklardaki kablolar bilmem neler. Yani sokaklardaki bu altyapı, bütün her şey arkadaşlar Türk Telekom. Her ülkede bir tane böyle bir altyapı sağlayıcısı vardır. Türkiye'de bu istisna değil yani. Bu ve de bu Türk Telekom bu eski binlerce kilometre bakır kabloyu miras aldı. Bu mirası devam ettirmekle yükümlü. Şimdi hem buna bakıyor hem de tabii ki şimdi başka internet servis sağlayıcılar var. Mesela ben gittim TürkNet'ten aldım. Nasıl alıyorum ben bunu TürkNet'i? Türk Telekom bu bakır evime gelen kabloyu TürkNet'e sağlamak zorunda. Tamam mı? Bu iş böyle çalışıyor. Yani ne demiştik? Bütün internet servis sağlayıcıları arkadaşlar Türk Telekom altyapısını kullanıyor. Bu devletin malıydı bir zamanlar. Tamam mı? Ve de bu böyle. Bütün ülkelerde de bu böyledir. Bunda tuhaf bir durum yok. Şimdi ben TürkNet'in bir sayfasına gidiyorum. Ha şöyle bakın. Burası TurkNet. Şurada TürkNet'in linkini de görüyorsunuz zaten. Şimdi network topografiniz nasıl demiş. TürkNet'in omurgası. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu TürkNet'in kendi şeyi. Bu TürkNet'in kendi fiber, MPLS vesaire neyse artık, tamam mı? Bu TürkNet'in kendi şeyi, altyapısı. Sonuçta ben mesela İzmir'deyim, tamam mı? Bu İzmir'den ben evimdeki kablo kime ait? Kabloyu TTNET sağlıyor, Türk Telekom sağlıyor. Türk Telekom geliyor bir yerde artık TürkNet'e, ben TurkNet müşterisi olduğum için TürkNet'e beni aktarıyor. Ben bu noktadan sonra artık İstanbul'a mı giderim? Artık atıyorum Erzurum'daki bir sunucudan bir web sayfası mı açarım? Arkadaşlar ben artık TürkNet'in altyapısındayım. Oyun oynuyorum. TürkNet'in altyapısındayım. Google'ı açtım. TürkNet'in altyapısındayım. Şimdi nasıl yani Google'ı açtığım zaman nasıl TürkNet'in altyapısında? Şimdi buna bakacaksınız. Yurt dışı çıkışlarınız nasıl? Şimdi TurkNet, yani buradan ben İzmir'den İstanbul'a gidiyorum. İstanbul'dan nereye gidiyorum? Görünüşe göre Bulgaristan'a gidiyorum. Tamam mı? Ondan sonra ve de aynı zamanda bakın Telekom İtalya'da denizden, Akdeniz'den hatları var. Ve de karasal altyapı üzerinden. Google ve de Facebook'la direkt peering'imiz var diyorlar. Yani kendine ait bant genişlikleri var. Ama hepsi kendine mi ait? Hep kendi, hep TürkNet'in altyapısı üzerinden mi gidiyoruz? Değil. Öyle bir şey yok. Bazen Türk Telekom'un da altyapısında, yani Türk Telekom altyapısında da Türk Telekom'un internet linklerini de kullanıyor. Belli bir yere geliyor Türk Telekom, kalkıyor o da Deutsche Telekom'a gidiyor. O gidiyor Nippon Telekom'a gidiyor arkadaşlar. Dünyada bu iş böyle. Hiç kimse, hiçbir telko, dünyanın en büyük telkosu bile %100 kendi altyapısını kullanmaz. Tamam mı? Belli bir yere kadar gider. Ondan sonra der ki ben artık bundan sonra benim şeyim yok, fiberim yok, hattım yok, hiçbir şeyim yok. Kendisini başka bir telkoya aktarır. Bu işler böyle. Başka sormak istediğiniz bir şey var mı yok mu? Linklere şey yapın. Ha, bir de bir şey daha var. Bakın Türk Telekom ses ara bağlantı haritası. Bu nedir? Şimdi bu eve gelen bir splitter vardı ya. Neredeydi onun fotoğrafı? Dur bakayım. Heh, bakın şurası. Şu pod splitter. Ben bunu telefonla bağlayabiliyorum. Yani ben TürkNet'ten telefonda alabiliyorum değil mi? Bir 10 lira verip de. Bu telefon hattımı ben birisini aradığım zaman nereye gidiyor? Tabii ki Türk Telekom'a bağlanıyor değil mi? <laughs> Tabii ki. Ondan sonra Türk Telekom yine TurkNet bunu kalkıp da bu bağlantı noktalarından Türk Telekom'a aktarıyor arkadaşlar. Ki ben herhangi birisini arayabileyim ülkede. Yani bu işler böyle. Bilmiyorum kafanız karıştı mı ama sonuçta bütün servis sağlayıcılar Türk Telekom'un altyapısını kullanıyor. Çünkü milli varlığımız olan bu 100 yıllık kablolar, bakır kablolar, sokaklardaki kablolar Türk Telekom'a emanet edilmiş birer miras ve de bunları vatandaşlara kullanımına izin vermek zorunda Türk Telekom. Tamam. Ama onun dışında bakıyorsunuz TürkNet'in kendi fiber altyapısı var. Yani Bazı sorunlar olursa eğer Türk Telekom'un sorunu, TurkNet'in kendi sorunu da olabilir. Ama TurkNet'in network'ü de gayet hızlı çalışıyorsa ve biliyoruz ki çok iyi çalışıyor. Bu da yine TurkNet'in kendi fiber altyapısının güzelliğinden kaynaklanıyor. Tamam. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın.
Emekli mühendisten BENCEler. Uyarsa.